Eşimin evde olduğu bir pazar kahvaltısıydı bu. Öyle taslakta kala kalmış. Normalde dediğim gibi her zaman söylüyorum. Kendime böyle falan her şey yapmam. Ama zaten eşim haftada bir gün evde olduğu için pazar günleri o da. Bir pazar günü evde kahvaltı yaptığı için onun için haliyle kendisine olabildiğince sevdiği şeyleri hazırlamaya çalışıyorum. Ama kendim için böyle değilim dediğim gibi. Bir tosta geçiştiririm. Bir yumurta, domates, salatalık, biber kahvaltım bu şekildedir. Öyle gerçekten her şeyi yiyen birisi değilim. Ama yedim mi sadece bir tane bir şeye odaklandığım için bazen sadece yoğurtla çayla kahvaltı yapıyorum. Bazen yoğurtla zeytinle kahvaltı yapıyorum. Yani böyle. Peki siz eşim gibi her şeyi yiyenlerden misiniz? Yoksa benim gibi sadece bir şeye odaklananlardan mısınız? Yani istediği kadar çeşit olsun. Benim yediğim şeyler belli şeyler. Her şeyi yemiyorum.